Kadının mirastan payı ne kadardır? Bakın Kur'an-ı Kerim böyle atmosfere gelmiş bir kitap değil. Kur'an-ı Kerim böyle atmosferde havaya atılmış, işte kim ne beğeniyorsa onu alsın. Öyle bir kitap değil. Bu kitap bir coğrafyaya geldi. O coğrafyada da bir hayat devam ediyordu kardeşim. O hayatın içerisinde kadın erkek nihayet kendilerinin sürdürdükleri bir gidişatı vardı o hayatın içerisinde. Bu gidişat, üzgünüm maalesef kadın aleyhinde korkunç derecelere varan sapmalar yaşamıştı. Kadının insanlığı tartışılıyor. Küçücük kız çocukları diri diri toprağa gömülüyor. Cariye olarak kullanılıyor, alınıyor, satılıyor. Bırakın mal sahibi olmasını, bizatihi kendisi mal olarak, yani eşya olarak, bir para değer olarak, bir para değeri olarak e, raftaki bir mal gibi telakki ediliyordu. Kadının mal kazanması filan çok hatırlı birkaç örnek hariç toplumsal hayatta böyle bir e, şey yok. Statü yok. Kur'an-ı Kerim Nisa suresinin on bir ve on ikinci ayetlerinde mirasla alakalı düzenlemeler ortaya koyarken kadın ve erkekle alakalı bir beyana yer veriyor. Diyor ki erkek çocuklarınıza kıza verilenin iki misli gibi verin. İki misli gibi verin diyor. Peki başka bir şey diyor mu? Başka bir şey de diyor. Diyor ki yedinci ayette eğer miras size yukarıdan geliyorsa, ana baba dede yani eskiden e, tevarüs eden bir şeyler size kalıyorsa erkeklerin payı kadınların payı. Erkeklerin iki payı kadınların bir payı var demiyor. Erkeklerin de payı var, kadınların da payı var. Bu atadan dededen nakledilen miras noktasında alınacak miktarın eşit olduğunu gösterir. on birinci ayette, yani Nisa on birinci ayette kelale ile ilgili bir bahis var ki bu kelale birinci dereceden miras yakını olmayanlar için kullanılan bir kavram. Orada da kadınla da erkeğe de altıda bir verilir diye bir eşitleme durumu var. Kaldı ki bakın bu, bu vahyin indirildiği dönemde kadının hiç adım adı yok. Yani hayat hakkı tanınmıyor kadına. Daha, daha ne olsun yani. Rabbimiz benim anladığım en az ikiye bir, en az. Ama bu da kişinin kendi kazandığı malda erkeğin ona yardım edeceği ihtimalinden kaynaklı olarak böyle bir ikiye birlik oran söz konusudur. Ama yani bunu ikiye iki yaparsanız Allah'ın sınırını aşmış olmazsınız. Bunun asgari sınır olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü Miras denen şeyin paylaşıma konu olabilmesi için önce vasiyet denen miktarın taraflara ödenmesi gerekir. Vasiyet ayetinde de ölmek üzere olan kişi ölmeden önce yakınlarına, ana babasına belli bir mal mirası bıraksın diye Allah'ın emri var. Bu Allah'ın emri şey değil. Ee, yani böyle keyfiyetle alakalı bir şey değil, seçenek değil. Kütübe aleyküm İzâ hadara ahadekumul mevtu in tereke hayran el vasiyyetu lil valideyni vel akrabine bil ma'ruf. İşte Bakara suresi yüz sekseninci ayet. Oradaki vasiyeti işleterek insanlar bir, eğer kız çocuğu mağdur olacaksa o vasiyetten bir bölümünü kız çocuğuna bırakabilir. İki, bazen erkeğe iki kıza bir verirsiniz, erkek gene mağdur olabilir. Yani adalet üzerinden yürüyecekse, hakkaniyet üzerinden yürüyecekse, mağduriyetlerin giderilmesi öne çıkartılacaksa, mağdur olacak taraf hangisi ise vasiyet kaleminden, bir de gene Bakara suresinde infakla alakalı ayette ana babaya, yakınlara infak edin diyor. İnsanın en yakınlarından biri ana babasıdır, biri de çocuklarıdır nihayetinde. Çocukları içerisinde eğer mağdur olacak biri varsa ona o infak kaleminden ekstradan yardım yapılabilir, yapma, yapılmalıdır. Bir mağduriyetin, bir e, düşüklüğün yaşanmaması için üzerinde öncelikle böyle bir tedbirin alınması Kur'an'a aykırı bir tavır değildir. Kur'an kadına aslında verilmesi gerekenin en azından söz ettiği düşüncesindeyim. Çünkü bunu başka kalemlerle giderebilecek e, durumlar gayet vardır. Uygulanabilir pozisyonu söz konusudur. Bir de zaten kişinin kendi kazandığı değil de ona daha yukarıdan atasından dedesinden kalan malda da herhangi bir dağıtım ayrımına girmemek gerektiği Nisa suresinin yedinci ayetiyle bize söyleniyor. Bunu da böyle sizlere paylaşmış olayım.